Şimdi bizim sultanlarımız bu hal ile dünyada geçinip asla itibar etmeyince bize de layık olan budur ki onların yolunu gözetip kıyamet gününde Allahü Teala'nın huzuruna ve Habibullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem huzuruna vardıkta mahcub olmayalım. 24. Menakıb. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh halife iken bir gün mescitte oturuyordu. Rum Kayserinin elçisi geldi. Bazı hediye ve bir doğan, bir tazı, bir şişe zehir de getirdi. Dedi ki: Ya halife, bu tazı öyle bir tazıdır ki her nereye salar isen avını yakalar, kaçırmaz. Avı ondan kurtulmaz. Bu doğan da bir doğandır ki hangi kuşa salarsanız hiç aman vermeyip alır. Asla bir kuş pençesinden halas olmaz. Kurtulamaz. Bu şişe içinde olan zehir öyle bir zehirdir ki bir katresini insana içirseler o anda ölür. Bunun ilacı olmaz. Yani o kişi kurtulamaz. Tuhaf nesne olup padişahlar hazinesinde bulunması lazımdır ve layıktır diye Rum Sultanı Kayser göndermiştir. Hazret Ömer radıyallahu teâlâ anh buyurdu ki: Kuş nedir ki insan onunla meşgul olup ondan ne faide hasıl eder? Ehli hal olan onu eline alıp amellerini boşa çıkarmaz deyip bağlarını çıkarıp sahraya salıverdi. Kelp, köpek nedir ki insan ona talip ve ragıp olup o mekruhu evine koysun ve ardınca gezip yürüsün. Onun da zincirlerini alıp azad eyleyip serbest bıraktı. Ondan sonra o içinde zehir olan şişeyi mübarek eline alıp dedi ki: Benim dünyada nefsimden büyük düşmanım yoktur. O zehri Bismillahirrahmanirrahim deyip tamamını içti. Elçi bu hali görünce şaşırıp mescit kapısında durdu. Bir zamandan sonra gelip Hazret Ömer'e baktı. Gördü ki Hazreti Ömer radıyallahu teâlâ anh evvelki gibi devlet ve saadetle, sıhhat ve selamette oturur.
Hemen yerinden kalkıp Hazret Ömer'in radıyallahu teâlâ anh ayaklarına yüzünü ve gözünü sürüp dedi ki: Ya halife, bana imanı anlat. Hazreti Ömer radıyallahu teâlâ anh elçiye kelime-i şehadet telkin etti ve elçi Müslüman oldu. Ondan sonra elçi Rum Kayserine gitmeyip geri kalan ömrünü Ömer'in radıyallahu anh hizmetinde geçirdi. 25. Menakıb. Hazreti Mevlana Abdurrahman Cami'nin kuddise sirruh Şevahidün Nübüvve adlı kitabından acemilere kolaylık olmak için tercüme olunmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu teâlâ anh halifeyken Eshab-ı Güzin Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecmaîn.